Arkadaşlar merhaba. Şu iki akü arkadaşlar bir engelli kardeşimizin aküsü. Aküler 3. ayın 10'u 2018'de alınmış iki tane. Ama çok kötü durumdaydı aküler yani. Bayağı bir dipteydi. Bakımlarını yaptık, jellerini koyduk. Ve akülerden arkadaşlar 52 amper net aldım. 60 amperlik aküler bunlar. Hatta şurada da görebilirsiniz. 65 amperlik aküler. Yani şimdi arkadaşımızın akü almaktan kurtardık. Yani bunun hazı, verdiği tat tartışılmaz arkadaşlar. Sonuçta hani bir şeyin olmaz denilen bir şeyin yapılması var ya, insana verdiği haz tarif dahi edilemez. Şimdi arkadaş gelecek. Şu anda şarjlarını yapıyorum. Burada. Şimdi arkadaş geldiği zaman abi bize bir Allah razı olsun dese bile dediği zaman o bize yetiyor arkadaşlar. Yani şu akünü şu anda nereden baksan bir tanesini almaya kalksa nereden baksanız arkadaşlar 10 bin lira. Bunlar engelli araçların aküleri biliyorsunuz pahalı. Ve elimizi attık, iyi niyetimize kurtardık arkadaşlar. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Dedim ya yani bunun verdiği haz tartışılmaz. İnsanlığa faydalı olmak kadar güzel bir olay yok arkadaşlar. Herkese ve herkese hayırlı günler. Arkadaşlar geçen hafta engelli arkadaşımızın akülerini yapmıştık. 65 amper iki tane akü vardı. Amca bugün de ziyaretimize geldi. Amca nasılsın? Memnun musun akülerden?
Çok memnunum.
Ne fark etti? Bizim yapmadan önce nasıldı?
Ya
Yaptıktan sonra nasıl oldu?
yemin ederim 200 kilometre gittim.
Heh.
Hala da akşam yarıydı. Uçak buraya gelirken akünü bitirdim de. Yarım. Full çekiyor. Full 40 bin kere para.
Yani şu anda verdiğin para helal mi bana?
Sıfır. Hele 10 kere dedim. Belki 50 kere dedim. Anasının ak sütü gibi helal olsun verdim parayı.
Ha, şu anda seni kurtardık aküden değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar bak kendiniz duyuyorsunuz, bu arkadaş da benim adamım değil. Yanlış anlamayın. Herhangi bir müşteriydi. Hatta videoyla da yine birleştireceğim, göreceksiniz. Arkadaşın aküleri. Aracı da bu. Bak şimdi bize iki akü daha getirdi bu arkadaş. Bak göstereyim onları da. Şimdi bize iki akü daha getirdi. Bunda da şimdi bakım alacağız. Aracı bu. Şu araç. Aküleri de bunlar. Şimdi bunları da yapacağız. Bunları yaptıktan sonra da ama yine ben ne diyorum amca? Olmama ihtimali var mı amca? Var. Geçen akülerinde de öyle demiştim sana da hatırlıyorsan.
Hı.
Elimizde Musa'nın asası yok. Emek veriyoruz. Ama memnun musun amca akülerden şu anda?
Memnun, memnun. Çok memnunum. Allah ömrünü güzel.
Çok memnunsun değil mi? Ne oldu sonuçta?
Allah'ım güle güle hayvanı.
Akü almaktan arkadaşımız kurtuldu. Ya bu adamın gözündeki ışıltı yeter arkadaşlar.
Dua, yemin ederim çok dua ettim sana.
Yani eyvallah abi.
Vallahi dua ettim.
Kendiniz duyuyorsunuz arkadaşlar yani. Herkese ve herkese hayırlı günler.